Bugün sizinle bir Roblox videosuyla karşınızdayım. Gördüğünüz gibi bugün sürücü dünyasındayız. Şöyle bir arabamıza binelim. Bakın arkadaşlar. Benim arabalarım var. Gördüğünüz gibi bunlar var. Go kart var ha. Go kart ne komik değil mi bu arabaların içinde? Ayarlar nerede ya? Heh. Şarkıyı durdurdum arkadaşlar. Şimdi bir arabamıza binelim. Oha. Harbiden oha arkadaşlar. Adam uçtu gitti. Neyse. Kapıyı da açtık, gidiyor. Kapıyı örtelim ya. Evet arkadaşlar, bugün sizinle birlikte sürücü dünyasında gördüğünüz gibi drift yazıyor üstte. Şurada gördüğünüz gibi. Ora bakalım 150, 180, 200 diye yükseliyor ya. Kaç olursa o kadar para geliyor bize. Paramız da şu yukarıdaki, ben daha yeni X car dedim ya. Çıktım arabadan. Ondan sonra onun yukarısına bakarsanız Just diye bir şey yazıyor. Just H yazıyor. Öyle bir şey yazıyor. Evet, hızlanalım. Arkadaşlar, bu arada yarışlara katılmam lazım. Yarışlardan bir para veriyorlar var ya. Bence siz de girerseniz bu oyuna yarışlara katılın. Yarışlardan 13.000 veriyorlar. 15.000, 20.000 falan veriyorlar arkadaşlar. Şimdi ben bir tane yarışa katılayım. Yarış şeyi nerede ya? Arkadaşlar bakın. Şu an 1000 liram oldu. Şu an yukarıdaki 29 ya. Şu anlara 30 olacak. Bu ne ya? Bir donma telefon, donma donma. Aa, go diyelim arkadaşlar yukarıdan. Ödül 9000, tamam. Oo, bu adamlar bizi oğlum geçip gider. Şu sarıyı geçerim de. Şu siyah geçemem arkadaşlar. Bu siyah oğlum. Hile mi açtın lan? Oha.
O mavi arabalı hepimizi geçecek de. Oha arkadaşlar, kaç kişi katıldı? Oha, beşinciyim. Adamlar sonuna kalır dedik. Adamlar basıp gitti. Neyse, en azından bir şansımızı deneyelim. Adamları geçmeye çalışalım. Şu maviliği geçerim ben. Arkadaşlar. Önümdeki maviliği geçerim. Ama diğerlerini bilmiyorum. Arkadaşlar, kafa kafaya gidiyoruz. Ve dördüncüyüz. Oo, hayırdır? Hayırdır bir hızlanmalar hızlanmalar. Arkadaşlar, dönmüyor. Hah. Lan adam geçti, bas. Arkadaşlar, telefon kasıyor ya. Bu arada abone olmayı, videomu beğenmeyi unutmayın. Abone olmayı, beğenmeyi unutmayın. Unutmayın, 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 unutmayın. Arkadaşlar, bu burada takılmış, o yüzden biz geçeriz onu. Buradan bir fırlayıp gidemiyoruz ya. Arkadaşlar, ben şok. Adamı nasıl geçti? Arkadaşlar, bu arada yeni videom ne olsun? Bir önceki videom yani sabah çektiğim videom, ben günde iki kere çekiyorum, sabah akşam dediğim gibi. Bu arada okula gidiyorum. Okuldan geldiğimde çekiyorum ben. Ve bitiriyoruz. Bitti. Oo, 43 binimiz oldu. Arkadaşlar, 43 bin, ne diyorsun ya? Ne diyorsun hemşerim, ne yapıyorsun? Şu an bu 1000 oldu arkadaşlar, bakın 44 bin oldu gördüğünüz gibi. Yukarıda Go'ya basıyoruz.
Oy, BMW X. Arkadaşlar, BMW X. Şu an 44 bin liraya ne alabiliyoruz? 44 bine şunu alabiliyoruz arkadaşlar. Lan 330 basan arabayı alır mıyım? Yere git. Arkadaşlar bir dakika. Oo arkadaşlar, burada ödül 18 bin. Arkadaşlar, ilk başta turboya basacaksınız. Gideceksiniz. Onların araba spor olduğu için burada yavaş gider. Yalan atmış olmayayım. Adamlar uçuyor. Lan bari dördüncü olayım. Çık sudan çık. Evet arkadaşlar. Buradaki kasaları işte gelen şeyleri aldıkça değişiyor. Şunu alalım. Bu arada hiç benim videolarımı izlemiyorsunuz. İzliyorsunuz, abone olmuyorsunuz. Ayıp ediyorsunuz. Abone olmak ücretsiz ya bak. Videodan durduracağım videoyu. Oo arkadaşlar, tır kasası.
Hem de acayip büyüklükte. Ekrana sığmıyor baksanıza. Kasayı takınca bir araba yavaşladı. Bunu değiştirelim ya. Yürü git. Arkadaşlar niye yaklaşmıyor? Ha? Bir saniye. Oo, inanılmaz dördüncü olduk. Aslında inanılır. İnanın arkadaşlar. Dördüncü oldum. İnanamıyorum. Adam dördüncü oldu diyorsanız lafınızı geri çekin. İnanılamaz bir şey değil. İnanılabilir. İnanılabilir bir şey. Baba. Orada herhalde yaklaştık. Oo, bir tur daha var.
2-2 Laps. Laps diyeyim kondu. Ya nasıl olur arkadaş? Neyse arkadaşlar, videomu kapatıyorum. Videom bu kadardı. Videoma abone olmayı, beğenmeyi ve bir dahaki videom ne olsun bakın. Her videonun sonunda bir dahaki videom ne olsun diyorum. Yorumlara yazmıyorsunuz. O yüzden abone olanları belki ismini okuyabilirim yarınki videomda. O yüzden abone olun. Görüşürüz.